Diyelim ki bir iş fikriniz var. Belki Türkiye'de aktif bir işletmeniz var ya da Amerika'da küçük ama sağlam bir girişim başlatmak istiyorsunuz. Aklınızda hep şu soru dönüyor. Benim milyon dolarlarım yok ki. E iki vizesi bana uygun olur mu? Cevap evet, olabilir. Çünkü E iki vizesi için belirlenmiş sabit bir yatırım alt limiti yok. Genelde seksen ila yüz elli bin dolar arası bir yatırım çoğu sektör için yeterli görülebiliyor. Ama size şunu da söyleyeyim ki biz geçtiğimiz aylarda sadece otuz iki bin dolarlık bir yatırımla E iki vizesi alan bir müvekkilimizin dosyasını hazırladık. Burada önemli olan şey yatırımın miktarı değil, gerçek, aktif ve sürdürülebilir bir işe bu yatırımın yapılması. Kağıt üstü değil, gerçekten çalışan bir iş olması gerekiyor. Burada küçük işletmeler, danışmanlık firmaları, hatta franchise modelleri bile bu kategoriye uygun olabilir. Yellow Law Group olarak bu süreci en baştan planlıyoruz. Şirket kurulumu, iş planı, başvuru dosyası, mülakat hazırlığı dahil her şeyi beraber planlıyoruz. Eğer siz de Amerika'da bir iş kurabilir miyim diye düşünüyorsanız belki de düşündüğünüz kadar büyük bir yatırım gerekmiyordur. Uygun olup olmadığınızı birlikte değerlendirebiliriz. Eğer siz de durumunuzla ilgili bir değerlendirme yapılmasını isterseniz biz ilk değerlendirmeyi ücretsiz bir şekilde sizinle yapıyoruz. Amerika'da yeni bir başlangıç sandığınızdan daha yakın olabilir. Herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.